Evet. Evet, maalesef bir yıldır değişmeyen gündemimiz, acımız. Hanzala. Haydi gidelim. Burada havalar ağır, kalbim kanıyor. Bu mevsimde gökyüzünden yağmur yağmalıydı bombaların yerine. Kırılmış güneş ışığı değmeliydi tenine. Zulmün tek mevsimi var, tek rengi, kahrolası tek yüzü. Kapatınca herkes gözünü, çağların bitmeyen matemine. Bu yumruklar sıkılıyor, diller lanet okuyor buğuz sığlığında. Bir ihtilal başlamalı artık, sükûtun saltanatına inat. Şairin dediği sınav kağıdı kana bulanıp konuldu önümüze. Her bir mümin kul ikmale kaldı bu ağır imtihanda. Bu acı kadim yaradır, ta Kabil'e dayanır. Habil'in şehadetine yakılır tüm ağıtlar. Kaç bin yıllık uykusundan belki İsa uyanır. Gün gelir, ağaçlar ve taşlar ayan eder zalimi. Bu korkunun gözlerine mil çekilsin, bir daha açılmasın. Bıraksın yakasını hubbu dünya müminin. Şimdi söylesin biri, süt kokulu bu kanlarla büyüyen, bu unutulmuş, bu terk edilmiş, bu yetim dava kimin? Bu kent böyle yaşanmaz, evet. Lakin büyümen gerek. Gel seninle şöyle sağlam bir yemin edelim. Bak ufukta göz kırpıyor bir kutlu şafak gülümseyerek. Haydi Hanzala, bir taşta birlikte atalım. Silinsin pas ellerimin.